Araştırmalarım hep demişti ki hafta içi, sabah köründe falan gelin, hani kalabalığa çok karışmayın işte. Biz cumartesi günü saat ikiyi on geçe <laughs> geldik.
Roma'da amele olduk.
Oo, bayağı spicy. Oo, ağır bayağı. <laughs> Delirmişler ya zenginler. Kahvaltı yapmadan sarhoşum. Arkadaki fiyat yirmi euro. Ben ne kadar aldığımı birazdan göstereceğim. Ayıp olmasın insanlara diye. <laughs> Ya çok mutluyum. Şimdi burası Opio Tepesi. Kolezyum'u en güzel duyabildiğimiz, şey görebileceğimiz yer burası. Duyabiliyoruz dememin nedeni mikrofon <laughs> aldım. O yüzden umarım güzel geliyordur ses. Şimdi Kolezyum'la ilgili bir iki bilgi öğrendim. Onlar da şöyle. Burası Roma İmparatorluğu zamanında bayağı zenginlerin gladyatörleri savaştırdığı, zevk için savaştırdıkları bir arenaymış. Ya öyle ki hatta içeride böyle su kanalları varmış. O su kanallarına sular doldurup gemiler yapıp gemileri savaştırıyorlarmış. Daha sonra bu gemileri çekip insanları koymuşlar yerlerine. Ve bayağı böyle şey hani e, benim bugün oğlumun doğum günü var, savaşın falan. Bu şekilde yani savaştırmışlar insanları. Bayağı bildiğiniz zevk için. Burada bu arada binlerce insan ölmüş tabii ki, tahmin edersiniz ki. Ama çok fazla kan akçığın aktığını düşünebilirsiniz. Bu yüzden böyle mazgal gibi yerler varmış. Oraya kanlar akıyormuş ve bu kadar kan illaki kokuyor. Bu yüzden Kolezyumun içinde belli başlı noktalarda bayağı parfüm sıkan insanlar varmış o zaman için. <laughs> Delirmişler ya zenginler. Burada bu arada sadece insanları savaştırmıyorlarmış. Aynı zamanda köleleri getirip hayvanlara yem de yapıyorlarmış ve bunu izliyorlarmış. Bu arada Kolezyum İtalyanca'da güçlü, dayanıklı anlama geliyormuş. Bu yüzden yıllardır böyle dayanıklı bir şekilde kalmış. Üzücü bir tarihi var ya. Üzüldüm şu anda. Güzelmiş.
Hı.
Oo, bayağı spicy.
Roma'da amele olduk.
Ayakkabılarımı giydim. Cuma akşamı. Sevgilimle yemeğe çıkalım dedik. Şu Tonnarello inanılmaz popüler. Gelelim dedik. Fakat sırayı göstereyim. Şurası iki kişilik masa bekleyenler için. Şurası <laughs> daha fazla kişiler için. Buradaki ilk spagetti. Çok heyecanlıyım. Çok güzel. Bu carbonara bu arada. Bu da neydi? Amatriciana mu?
Öyle bir şey.
Neyse yazarım buna. Bundan da tatacağım.
İşte tam senlik. Sesim kısıldı. <laughs> Hosterya'dayız şu anda. Ya ama başlamıştım ben. Beni hızlı takip etmen lazım. Mercato Hosteria'dayız bu arada şu anda. Bayağı merkezde bir yer. Yalnız şöyle bir şey var. Biz dün geldik mesela, kaçırmıştık. Çünkü sabah saat yedide açılıyor, öğlen ikide kapanıyor. Ve şu an saat bire on var. Bir market daha var gezeceğimiz. O yüzden burayı bir hızlıca... Burası böyle bizim şey gibi benim anladığım. Bospa gibi. Yani kıyafet, takı falan da var, sebze de var. Şimdi gezeceğiz. İnşallah tadım madım yaptırırlar. Ben daha kahvaltı yapmadan kahvaltı yapmadan sarhoşum.
Ah, this coffee.
It's so sweet. I would prefer limoncello.
So it's seventeen percent of alcohol inside.
<laughs> Okay.
<laughs> I get made in East.
We just we just had our breakfast, but okay.
<laughs>
Napoli'den. Şöyle şöyle bir şey. Biraz böyle creamy. Zaten creammiş değil mi?
Nerede kullanılıyor? Kokteyl mi?
Oh. Ağır bayağı. Al sen de iç bir. How do we drink it?
Like this for aperitivo, also with some prosecco, like your Rossini, Bellini, Spritz, uh, yeah.
Ha. Mm-hmm. Aperol gibi kullanılıyor yani. Anladım. Aa, çok güzel. Do we put ice in it? Okay.
Yeah, maybe some ice. I have also with melone.
No, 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 that's fine. I'm...
I have also with pure limoncello. Limoncello is stronger, it's a thirty percent of alcohol.
I can try that one as well.
Yeah, sure.
Bu da limoncello şöyle.
This is Italian limoncello with Italian lemon inside, made in uh, Naples. This is <laughs> this is strong.
Oh my God. Really strong. So, o otuz, yüzde otuz alkollü.
Ne kadar?
How much are these?
Limoncello, you have nine euros, thirteen euros, twenty-five euros, and twenty-seven euros.
The problem is we have only hand baggage.
I love this one.
So, is it allowed?
This one is a carry-on size. Yeah.
Yeah, yeah.
Aa, şu dokuz e,
This is carry-on.
Euro.
euroymuş.
sekiz pound.
Alalım mı?
Ha?
Alalım mı?
Yani alınabilir. Biraz daha gezelim.
Bence de.
Ah, eight euro.
It's handmade.
Yeah, definitely. Nasıl?
Ya şey, e, çok zeytinyağı sadece tadıyorum ben.
Olive oil.
Hmm. Oh, this one is with garlic.
This one is garlic, truffle, cherry,
Ha, trüf.
Bu çok iyi.
cherry tomato.
Hı, beğendin mi?
Hmm. Şimdi biz e, limoncellolarımızı aldık. Şundan aldık. Gel göstereceğim.
No, I'll just show. I, I already bought it. Şundan aldık. Şöyle, ben buraya gelmeden önce burayı birazcık araştırmıştım. Demişlerdi ki pazarlık yaparak alın. Arkadaki fiyat yirmi euro. Ben ne kadar aldığımı birazdan göstereceğim. Ayıp olmasın insanlara diye.
İtalya'ya geliş amacım bu ya.
Evet ya. Çok iyi. <laughs> Hayır, ben de pazar diyeceksin zannettim. Bir sürü böyle baharat satılıyor. Biz şöyle altılıdan almayı düşünüyoruz. Çünkü onlar yani daha tabii aynı fiyata denk geliyor aslında. Ama daha fazla çeşit alabiliriz. Hediye falan veririz diye düşündük.
Şöyle yani bunlar yüzlük yüz gram, onlar elli gram.
Come back
Bunlar ellilik, bunlar yüzlük.
yüz gramdan üç tanesi on euro.
Aynen.
Bundan beş tanesi on euro ama abimiz bize altı tanesini on euroya verecek.
Yay, evet. Şimdi carbonara'dan iki tane alalım diyorum ben. Tamam mı? Cacio e pepe'den alalım iki tane. Ee, diğerlerini de sen seç. Bir tane şundan alalım. Değil mi aşkım?
Ya aynen mix acı.
Bir tane de acı seçelim. Bak, pepperoni.
Garlic, olio, chili, medium.
Which one the most spicy?
Say again, sorry?
Medium. Garlic, olio, inside. Garlic, olio, and chili, medium spice.
Ha, medium spice diyor bak. Alayım mı bundan sana? Yer misin? Tamam, bunları alalım. Let's buy these then. Thank you very much.
Hepsi aynı kişiye ait.
Asil çünkü daha önce geldiği için Roma'ya. Biliyor.
Hey Mohan bhai, কাটটা দেখ কাট।
Ya çok mutluyum. Öncelikle buraya gelmeden önce araştırmalarım hep demişti ki hafta içi sabah köründe falan gelin, hani kalabalığa çok karışmayın işte altıda gelin vesaire. Biz cumartesi günü saat ikiyi on geçe <laughs> geldik. Trevi Çeşmesi bir tek bizim dilimizde aşk çeşmesi olarak geçiyormuş bu arada. Yani aşkla bir ilgisi yokmuş. Tre üç demek, V de yol demek. Üç yol çeşmesi aslında, yani öyle bir aşkla ilgili bir durum yok, yani romantizmle bir bağı yok. Bu arada şöyle, şöyle bir bilgim var. Burada çeşmede, yani çeşme içinde günde üç bin euro, yılda da bir buçuk milyon euro
Paraya bak.
toplanıyormuş. Delirmişler ya.
Delirmişler değil, sen atmayacaksın mı?
Atacağım ama yani.
Sen pound atacaksın bir de, daha değerli.
<laughs> Aynen. Bir de şöyle bir şey daha var. Öncelikle para atarken sağ elinizle sol omuzunuzun, omzunuzun üzerinden atmanız gerekiyormuş. Ya kural buymuş. Bir bozuk para atmak Roma'ya bir daha gelineceğine, iki bozuk para atmak Romalı bir kıza veya erkeğe aşık olunacağına, üç defa atmak da Roma'da evlenileceğine inanılıyor işte. Öyle. Şimdi bakalım gireceğiz bu kalabalığa, hadi.